İzlemeye çalışıyor. Bir pick almak zorunda majer. Buradan bir kill çıkarması bizim adımıza çok iyi senaryo. Yalnız majer bir kill çıkardı. Paz herhangi bir kill çıkaramıyor. Tizin iyi yardıma geldi. Bu kez de s3nsey saklanıyor. s3nsey. Yalnızca bir kill yeterli değil s3nsey'den. Tizin da iyi bir destek var Majer'e. Geçmesine müsaade etmedik Tizin'in. Hatanın telafisinin olmadığı bir harita burası. XANTARES ince açıdan. Of, dakikaları hala var.
Bir dakika yere çok
Buraya İmo Xantares'ten bir tek daha. Xantares'in Engin uzak mesafede gördü Taps'ini ve XANTARES totalde üç kill alarak majer yine tek başına bu setup'tan çok sık başımız ağrımıştı. Imor yardıma geldi ama eldeki silahlar çok yetersiz. Tizin iki kill birden. Evet, s3nsey ve Engin round içerisinde kalan tek isimlerimiz. s3nsey bir headshot imkanı vardı ama Engin bir kill çıkardı. Mermisi bitti. Engin buradan pek bir şey. Connector'da bir ikili oyun kurmuş durumdayız. Dikkatli olmamız lazım. Searson'a Imor'da silah ucunu gördü.
İnanın
Engin'in silahın ucunu gördü. Bir prefire bu arada s3nsey oyuncuya destek olmuş. Imor kaçamadı. Sizin bir flash desteği daha. s3nsey onu yakalayabilecek mi? üçe üç pozisyon. Big A-Site'a güzel girdi. Paz bu arada saklanmaya devam ediyordu. Paz üçe ikiye getirdik oyunu. Şimdi iki oyuncunun da yerinden haberdarız. s3nsey. Smoke'un artık gelen flash Majer'i de biraz etkiledi.
diyoruz artık içinden
majer pikliyor. XANTARES çok iyi reaksiyon veremedi buraya. Yalnız iyi yakaladı Paz'ı. Şimdi birer birer oynamamamız lazım. Daha dikkatli, daha güzel oynamamız lazım burayı. majer. Paz, XANTARES bir diğer yakalanan isim ancak s3nsey. Yüreklerimiz ağzımıza geldi. Maçın içindeyiz. <clears throat> Çok yakın kaybedilen bir round. Moralleri alt üst etmesin. Yalnız imorr çok açıkta yakalandı. Tizin tarafından Paz'ın uzak mesafeye tek denemeleri vermedi.
bile var ancak
Burada tabi boost yaptılar. Henüz short'a gösteren herhangi bir Big Clan oyuncusu yok. Şimdi Imor'un hemen sağına düşen bir smoke var. Imor bir kill aldı. Infoyu da alıyor. Kaçabilecek buradan. Imor skopunu açtı. İkinci kill gelir mi diye baktım ama hayır. İyi bir pick. Yalnız Paz'ı kaybettik. Tapson. Güzel bir pick ve XANTARES Searson üçlüsünden aynı anda alınan. Evet, hücumu A'da bitirmeye karar verecekler. Engin adına kritik bir sekans. Birçok oyuncuyu birden aynı anda görünce çok yok. XANTARES buraya doğru bir pick atmak istedi. E, majer. Evet, bir pick Paz'dan gelen yanıcıdan dolayı çıkmak. Imor bakalım buradan bir pick alma fırsatına sahip olabilecek mi? Şurası smoke içine denemeler var. Tabii ki çok uzak. Evet, Imor'dan güzel bir tek. Oyun dörde dörde geldi. Short'ta bir baskı oluşturabiliriz. Tapson Imor'un çıkış açısını izliyordu. Tapson'dan Engin bu arada güzel bir headshot. Hala hayatta kalmaya devam ediyor. XANTARES geldi, buldu onu. Alıp bunu save'lemek isteyebilir. majer yakın mesafede. Ah, iyi bir reaksiyon olabilirdi bu. Searson bayağı bir etkili. majer tek başına hala B site'da. majer bir kill çıkarmayı başardı. Hala yaşıyor kaptan. majer ikinci kill'i de alarak ciddi bir savunma hamlesi. C dört Kito gelmeye çalışıyor. Yakında çok çok yakında iki oyuncu birden var ve hiç oyuncu kaybetmedi. Ve imorr bir boost gelecek hemen önüne doğru. Imor dikkatli olması lazım. Imor'dan bir kill.
Yakalıyor şimdi Connector'dan çok hızlanmak zorunda kaldılar. Sensei'den de çıkan bir kill'le beraber oyunu beşe ikiye getiriyoruz. Engin XANTARES'i offguard yakalayabilir. Engin'den de çıkan yedi ikiye artık çok çok yakınız.
Böylelikle
Yine hiçbir oyuncu kaybetmedi. Bitti. Bir Rambus'la bu arada Mayer'in önüne kadar geldiler. Majer bir kill buluyor. Majer ikinciye gerek yok. Ancak bir iş düşüyor burada.
çok büyük birebir
Paz'a çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Elde yeteri kadar utility'leri var.
kendisini gelen
Kendisini apartmanın içine kadar atıyor. Paz'ın bir peek'e ihtiyacı yok. Orada rampada bir agresifliğimiz var. Orada tek yakalayabiliriz ve Searson'ı tek yakaladık. Entry utility kombosu pas. Headshot'ta Tizin'i bularak kara bir molotov.
yalnız
Mayer'in açısına da bir molotov. Pas yine erken kaybettik onu. Yalnız Mayer'in neydi? Var ve tabseN.
kaldı.
Yine gönderdik ama hedefinde kimse yok. Sangal'dan s3nsey bir kill aldı. Yalnız olmamız lazım.
Dikkatli olmamız
Engin çok güzel timingle yakaladık XANTARES'i ve bu arada görmediğimiz tarafta imorr Tizin'i yakalayarak round'a açılışı yaptı.
birazdan.
Çok iyi oynadı.
Imor çok Imor hemen
Buraya bir yanıcı daha imorr off guard yakalayabilir Kito'yu. Kito gelecek. İyi bir flash pick. İyi bir flash pick. Kito.
Tares yakaladı.
Çok kötü bir timingle çıktı. s3nsey elinden bir yanıcı çıkarıyor. Kito da geldi. Engin'i yakalıyor. Evet, dokuz üç. Ekonomimiz fena tutuyor. Tizin'i yakalayabilecek miyiz? Engin'den çıkan bir kill var ancak Engin bu kadar yakında kimseyi beklemedi. Imor'un da çıkardığı bir kill.
Avantajı
Hala bizde Tizin. Imor'a karşı net bir avantaj almak istiyor. Imor'dan çok iyi bir flick shot. Bir anda Hepsine dikkat etmek lazım. s3nsey buraya doğru bir pick alacak şimdi. s3nsey'den hata yok ve dokuz dört Sensei'den bir yanıcı bir de flash geriye çekilecek. Tizian Mayer'i yakalıyor çok erken. Çok erken. s3nsey yardıma geldi. Paz side'da savunma yapmaya devam ediyor. Paz nasıl bir sprey o? Çok iyi toparladı Paz. Yine onlar da burayı almakta biraz zorlanıyoruz. Şimdi Palas'a da bir oyuncu gönderdiler. Buraya dikkat etmemiz gerekecek. Imorr entry'yi aldı. Imor'dan iyi başlangıç. Yalnız önüne bir smoke düştü. Imorr bir pick daha almak istiyor. Imor'dan bir kill daha. XANTARES'i de gördük. Mayer'den de ona güzel bir burst fire. Searson şimdi Mayer'in mermilerinde kurban giden bir diğer oyuncu olmak için geldi buraya. Ve dokuz altı ilk yarıyı tamamlıyoruz. Bir defuse kit satın almadılar. Retake'de oyunu biraz geciktirebilirsek şansımız daha yüksek. Çok hızlı bir B hücumu. Tizin'e kill vermeyelim. xantares bir, iki. xantares üç. Bu kadar önemli bir roundda Majer biraz gecikti kill almakta. Destek de geliyor. Searson. Engin'den bir kill. B beş pozisyon. Engin tek başına kırk iki can. Bir de nade düştü önüne. Ona bir kill vermeyelim. Engin yakın mesafede bir flash pick denemesi. tabseN kör olduğu halde bastı mouse bire. Yakalıyor Engin'i. Pas şimdi geldi buraya. Searson'dan bir headshot. Majer toparladı spreyini. s3nsey'den de çıkan bir kill var. Majer aldı bu kill'i, üçe ikiye getiriyoruz oyunu. xantares ve yerinden haberdar.
Yönü tiz
xantares City'den bayağı bir yaklaştı. XANTARES'e kill vermememiz lazım. Zıpladı. s3nsey'i headshot'ta yakalıyor. <coughs> Tizian da geldi. Mayer'i buldu. Son kalan isim Imor. Saklanmaya devam ediyor. Imor'dan çok iyi reaksiyon. Entry alarak round'a başlıyoruz. Gelen flashlardan etkilenen birçok oyuncu var. Çalıştığını görüyorum.
ve
Yine oraya hareketlenen bir isim daha var. Hızlı bir plant alacağız. Burada imorr gönderdiği spamde başarı var. Üstüne Tizin'i bularak oyuncu avantajını ikiye çıkardı.
şey değil.
Görmek üzereyiz. Yalnız tabseN bir kill de o buldu. Aman A W P'yi vermeyelim. A W P'yi vermeyelim. A W P'yi vermeyelim.
Geri dönmeye çalıştı imorr. Gelen bir burst var ona doğru. Bir deneme var. Bu arada Engin gördü. Xantares'ten iyi destek pas. Çok güzel bir headshot. Bir de üstüne Engin'den gelen kill'le beraber yine iki kişilik avantajı eline geçirmişken Sangal tek kişilik bir B site'e giriş yapmak üzere. Yalnız Tizian'a dikkat etmek lazım. Sensei'den mükemmel bir reaksiyona çıktı.
Operasyon.
Kito'yu arkası dönük yakalaması muhtemel. Mayer'den çok güzel bir headshot. Son kalan isim Tapson. Mayer'den ona da bir tek ve kaptan iki kill. Kontrolünü almak istiyoruz. Gelen birçok flash smoke var. Onlar da bir nade bıraktı buraya doğru. Tapson'ın spaminde isabet var. Imor site'a atlamış durumda. Rampadan, özür diliyorum. Palas'tan iyi bir destek pas. Kito'yu yakalayarak oyuncu avantajını eşitledik ve Searson'ı da yakalayan bir imorr var. Şimdi iki oyuncu birden kör olma ihtimali var.
Gönderdi.
Tapson eli havada olan Mayer'i yakalamayı başarıyor. Ve şimdi üçe üçe geldi oyun. Retake'de bakalım ne olacak. Tizian'ın gönderdiği Molotov'un hedefinde imorr var. Tapson da geldi. Paz'ı yakalıyor. bire üç pozisyonda s3nsey kaldı. s3nsey için nereden geldiğinden bir türlü emin olamıyor.
Belki de
Xantares'ten bir xantares pick geldi. Orta hareketlenmeye çalışıyor. Paz'ın ayak seslerini duydular. Ona bir spam deniyorlar. Birçok flash kullanıldı B site'e doğru. Bir de Molotov xantares Edward'da saklanmaya devam ediyor. Tizian, xantares ikilisi totalde üç kill buldular. Yalnız s3nsey bir headshot. Bir kill. Bu arada çıkmak zorunda kalacak oradan Tizian. Sensei'den bir kill daha, oyunu ikiye ikide eşitledik. Hala maç bitmiş değil. Engin'den de çıkan bir kill var.
yakalasak
Ne güzel olur. Searson skopunu kapattı. Bir daha açmak zorunda kaldığında yerinden haberdar olacağız. Engin'i gördü mü görmedi mi emin değilim. Site'ı görecek. Engin'in sekiz canı var. Yere bir smoke bıraktı Searson. Apartmana bir de Molotov. Bilmiyor tabii ki. Searson bir fake, Engin'den bir bıçak geldi. Engin arkasından geldi. Şimdi Tapson elinden o flash çıkaracak. Xantares'le Kito beraber hareketlenecekler. Engin yine bir kill. xantares biraz hasar bıraktı onun üzerinde.
fazla
Burayı izlemeye devam ediyor. Evet, yakaladık Xantares'i. İki kişilik bir açılış oluyor bu.
oynamaya
Çalışacağız buradan. Searson'a çok dikkat etmemiz lazım. imorr çok iyi toparladı spreyini. Hala yakalayamadı kimse. Imor'dan bir kill çıkıyor şimdi. Site'da saklanan bir oyuncuları var. Tizian'dan bir tek. dörde ikiye geldi oyun. Tizian'ı yakalıyoruz. Son kalan isim Searson. Alp olmaya çalışıyor. üçe iki de aldık. Round bakalım ne tarafa doğru start verecek. Biz A'ya yerleşmiş durumdayız yakın mesafede. Tapson Tizian üçlüsünden çıkan killer pazz s3nsey oyunu hemen üçe ikiye getirdiler. Hala round bizim adımıza kazanılabilir ancak Searson geldi. Kito'dan da bir kill ve on beş on bir. Evet, erken bir mid başlangıcı. Hiç hazırlıklı değiliz buna. Sensei'yi maalesef kaybediyoruz. Tapson giriş çıklarında başarı yok. Evet, bir flash pick daha. Xantares'in flash'ı Paz'ı tamamen etkilemiş durumda ve Tapson yakalıyor onu. Mayer piklemişti. Kito'ya yakalanıyor ve beşe ikiye geldik. Kito'dan iyi reaksiyon. İmor headshot'ta yakaladılar onu ve son kalan ismi de Engin yak- Engin yakalanıyor.